Herkese merhabalar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir örgü çalışması yapacağız. Ee, tamamen ben e, tasarladım. İnşallah sizler de çok beğeneceksiniz. Beğenerek ördüm. Birazcık sanki böyle labirent gibi, örgü gibi, saç örgüsü gibi ama örünce e, çok kolay olduğunu anlayacaksınız inşallah. Şimdi ben size model göstereceğim için e, şöyle şu tığımla makasımı da alayım. Başka örgü ipiyle örmeyi düşündüm ama son anda yine lif ipine döndüm. Ee, burada e, lif ipim var arkadaşlar. Bunu belirteyim. Kar topu böyle zambak ve renk olarak K yedi yüz sekiz, bir de beyaz rengim var. Ee, tığ olarak sorarsanız üç numara bir yetmiş milimetre tığımız mevcut. Evet, modelimi ben bugün su mavisi ve beyazdan yana kullandım. Size belli bir ölçüde zincir çekerek modelimi başlayacağım. Siz eğer hırka, yelek, kazak ya da battaniye neye göre örecekseniz ona göre ayarlayarak zincirinizi çekebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. İlkini, ilk ikisini sıkı tutuyorum. Diğerlerini fazla sıkı çekmeden örelim arkadaşlar. Şöyle biraz ekranda yakınlaştıralım. Evet, bu şekilde zincirlerimizi çekelim. Çekimi bu arada e, gece çekimi olarak inşallah düzgün bir şekilde yapmaya çalışacağım. Evet, belli bir miktar uzunlukta dediğim gibi zincir çekerek modelime başlıyorum. Bu kadar yeterli. Siz e, modeli e, baktık, bakıp daha sonra istediğiniz yere, uyarlayacağınız yere göre zincirinizi ayarlarsınız arkadaşlar. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü boşluğa bir defadan dolayıp iki defadan ördüm. İkili trabzan ipimi doladım. Hemen yanındaki boşluğa ikili trabzan ipimi doladım. Diğer boşluğa bu şekilde kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört ve diğer boşluğa beş, altı tane ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım. Sayıyorum. bir, iki, üçüncü boşluğa yine aynı şekilde ikili trabzan örelim. altı tane öreceğim. altı tane ikili trabzan örelim arkadaşlar. dört, beş ve bu şekilde altı.
Tekrardan bir, iki, üç zincir ipimi doladım, sayıyorum. bir, iki, üçüncü boşluğa yine bu şekilde arkadaşlar modelin ilk sırası böyle oluşuyor. altı tane ikili trabzan, üç zincir, altı tane ikili trabzan, üç zincir. En başa kadar götürelim. Evet, ben son kısım sizinle çalışmak istedim. Şu şekilde birazcık iki üç tane zincirim kaldı. Bunu dilerseniz kesebilirsiniz ama ben hiç kesme gereği görmüyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki, üç defa doladım arkadaşlar. Şu ilk baştaki trabzanın beline dolayarak bakın önce iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç defa tığıma doladım. Hemen yanındaki trabzanın beline dolayarak bir, iki, üç, dört. Tekrardan üç defa doluyorum. Diğer üçüncü trabzana beline dolayarak örüyoruz. bir, iki, üç defa beline dolayarak şöyle şu en baştakinden örüyorum. üç defa bel, e, tığımıza doluyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. Böyle üç defa tığıma doluyorum. Bu model ilk sıra biraz karışık gibi gelebilir ama model ortaya çıktıkça, üst sıralara gittikçe daha güzel olarak e, görünecek ve ortaya çıkacak inşallah. Evet, böyle bir e, görüntü oluştu. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Bakın burada altı tane trabzanımız vardı. Altıncısının beline dolayarak bir, iki, üç, dört defa bir, iki, üç defa beli, e, tığımıza ipimizi doladık ve altıdan sonra geriye doğru beşinci. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle ilk üçünü çalışacağım, yani sondaki altı. Şimdi beşinci trabzan, geriye doğru geliyorum. üç defa tığımı doladım. Üçüncüsüne de bu şekilde örüyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç defa doladım. Bakın bu en baştakinden bu şekilde bir, iki, üç, şöyle bir, iki, üç, böyle örüyoruz arkadaşlar.
Bakın şimdiden e, böyle modelim dönmeye başladı. Şöyle bakın. Tığımız da gitti bu arada. Evet. Şimdi model daha devam ediyor bu şekilde. iki, üç, dört zincir. üç defa tığıma doladım. Sondakini önce örüyorum. Geriye doğru şöyle üç tane ön tarafından beline dolayarak önce altıncıya yani sondakini örüyorum. üç defa doluyorum. Sonra beş, beş numarayı bir böyle üç defa tığımı doluyorum. Üçüncü sırayla gidiyoruz. Şimdi bir, iki, üç defa doladım. Bu defa en baştakini birinci trabzanın beline dolayıp bir, iki, üç defa doladım. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. iki, şöyle iki, üç. Şöyle bakın, bize doğru bakıyor model. Böyle trabzanı ön tarafından beline dolayarak şöyle bir burgu modeli gibi oluştu. Şimdi ben bu bir, iki, üç, dört zincir çektim. üç defa tığıma doladım. Hemen yine aynı şekilde bu kısmı da örüp geleceğim. Şöyle üç tane öreceğim. Sonra en baştan üç tane öreceğim. Tıpkı burada çalıştığım gibi. Arkadaşlar şurada küçük bir detayımız var. Şöyle bitti ya bu defa. Yine üç defa doladım. Şu en sondaki trabzanın tepesine bir tane daha örüyorum. Bu kenar tığlamamız oluyor arkadaşlar. Yani şöyle sonuna doğru bir tane daha örelim. Bittikten sonra, yani bu çalışmamızı yaptıktan sonra buradaki gibi aynen. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bundan sonra modelimi çevirdim. Hemen yine üç defa doluyorum. Bakın. Şöyle şöyle görünüyor mu arkadaşlar? Bakın ilkinin beline doladım. iki, üç, dört defadan çıkardım. üç defa doladım tığıma. İkincisini bu defa burası sırayla bütün trabzanların beline böyle dolayarak şöyle ön taraftan örüyoruz. Biraz ben burada hızlı geçtim. Çünkü çok vakit kaybettik ilk sırada. Burası dümdüz örülüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir, iki, üç defa doladım sırayla bakın arkadaşlar ilk baştakinden. Şu ilk başta bu var arkadaşlar. Buraya doğru geliyor. Bakın model. Burası tamamen üç defa tığımıza dolayıp bütün trabzanların beline sırayla dolayarak ön tarafından örüyorum. Bakın tığıma geçirdim. Böyle bu şekilde üç defa doladım. Bakın.
Bu şekilde. Arkadaşlar normalde renk geçişi yapacaktım ben. Beyaz renkle çalışacaktım. Ee, bunu model olarak göstereceğim için e, burada renk geçişi yapmadım. Ama e, dilerseniz renk geçişi de yapabilirsiniz. Hani e, bunu düz mavi çalıştım. E, tabii ki de e, bunu beyaz renkle de rengarenk çalışabilirsiniz. Onun için böyle düz renkle gitmek isterseniz bu şekilde örün. E, ve ben şimdi beyaz rengi de göstermek istiyorum. Hani hem de modelin tekrarı olur. Burada e, rengimizi bırakıyoruz. Yani düz renk çalışmak isterseniz diye gösterdim. Şimdi eğer ki e, şimdi bana göre iki renkli çalış, çalışılınca daha güzel oluyor model. bir, iki, üç zincir. Ama düz renk çalışmak isteyenler bu şekilde devam edebilir. Böyle sabitledim. Burada e, üç zincir çekip bıraktık mavimizi. bir, iki, üç, dört zincir. İpimi üç defa doladım. Bakın hemen beline dolayıp yani e, demin gösterdiğim bütün çalışmayı burada aynen devam ediyorum. iki, üç defa. iki, üç. Sırayla beline dolayıp örüyoruz arkadaşlar. iki, üç. iki, üç defa doluyorum. bir, iki, üç, dört defadan yukarıya çıkarıyorum. üç defa doluyorum. bir, iki, üç. Bir de beyaz renk pek görünmüyor. Burada maviyle yani bence daha iyi, daha güzel görünüyor. Size göstermiş oldum. bir, iki, üç, dört zincir. üç defa tığıma doladım. Hemen bakın sırayla bu şekilde hepsini örüyorum arkadaşlar. altı tane olacak yani toplamda. Evet, bu şekilde bunları örelim. Buradaki ördüğümüz gibi en başa kadar götürelim. Evet arkadaşlar, sonda yine dediğim gibi üç defa dolayıp şöyle bir taneyi daha çalışalım. Yanda bir tane ve sonda bir tane trabzanımızın olması daha güzel olur. üç, dört, beş zincir çekip çevirdim. Şimdi ön tarafında e, burgulu çalışmamızı yapacağız. İpimi üç defa doladım. Şu ilk baştan geliyoruz. Önce altıncıyı örüyorum. İpimi üç defa doladım. Beşinciyi örüyorum. Sırayla böyle ipimi üç defa doluyorum. Dördüncüyü. Yani baştan ortaya doğru geldim. bir, iki, üç defa doladım. Bu, bunu başlangıç trabzanı sayıyorum. Şu ilk baştaki oluyor birinci. Bu şekilde üç defa doluyorum. Burayı biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar.
Şöyle e, altına mavi rengi alayım ki daha net gözüksün. Bakın aynı bir alttaki mavi rengin burgu şeklini çalışmasını burada yapıyoruz. Şöyle oluyor. Bakın arkadaşlar böyle yan yan gidiyor su yolu gibi. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen ipimi üç defa doluyorum. Bakın en baştakinden en baştakinden şöyle ortaya doğru üç bir tarafta çalışılıyor, üç bir tarafta. Sonra bu defa bu sağ en baştakinden başlayıp ortaya doğru gidiyor. Şöyle altıncıyı beline dolayıp ön tarafından ördüm. üç defa doladım. Beşinciyi ördüm. üç defa doladım. Şöyle dördüncüsünü ördüm. Aslında mantığı çok kolay. İlk başta biraz karışık geliyor. Ördükten sonra çok güzel. üç defa tığıma yine doladım. Bakın bu sefer birincisine birden üçe doğru. üç bir tarafta oluyor. üç bir tarafta. Şöyle ortasındaki ikincisini üç defa tığıma doladım. Bu sefer bakın üçüncüsünü ördüm. Devam ediyorum. Böyle bakın sarmal sarmal çıkmaya başladı ve dört beş boyutlu bir model. bir, iki, üç, dört zincir. üç defa tığıma doladım. Aynı şekilde bu iki tane kalanı da örüp geliyorum arkadaşlar. Yani böyle üç bir tarafta, üç bir tarafta oluyor. Önce şu altıdan ortaya doğru altı, beş, dört. Sonra şu birden üçe doğru örüyoruz. Eğer takılırsanız biraz videoyu başa alıp gelebilirsiniz. Şimdi ben buradan ortaya doğru öreceğim. Sonra baştan ortaya doğru geleceğim. Zincir çekeceğim. Yine o şekilde ilerleyeceğim. Arkadaşlar bu sondakilerde bir tane trabzanı baz alarak bir tane bırakacağımız için böyle üç defa doladım. Bakın şurada bir tane bırakıp buradan başlıyorum bunu. Çünkü şöyle yapacağız. Yanlarda böyle bir tane trabzan olsun istiyorum iki tarafından da. Bu şekilde bir tane bırakarak örüyorum. Zaten yedi tane oluyor sondakiler. Şöyle en baştakini örüyorum bu defa. Çok kolay model ve çabucak bitiyor. Çünkü şöyle uzun bir trabzan, dörtlü bir trabzan. Evet, şimdi bakın şunu anlatmak istiyorum. üç defa doladım. Şöyle sonda kalan bir tane bakın var. Onu da şöyle kenar oyası olarak düşündüğüm için böyle biraz uzun tutarak bakın bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar.
Şimdi bir, iki, üç, dört bunu burada bırakalım. Çünkü bir üstte de ben beyaz çalışacağım için bunu burada bırakıyorum. Bakın model böyle kıvırcık kıvırcık ve e, harika kabartmalı bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. Buradaki eğer ki rengarenk çalışacaksanız koparıp devam edebilirsiniz. Yok eğer iki renk çalışacaksanız da benim yaptığım gibi üç, burayı zincir boyutunu ayarlayarak ilerliyorum yukarıya doğru. yedi sekiz zincir çekip çıkıyorum. Üst tarafa geldim. Böyle bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç defa tığımı doladım. Yine sırayla beline dolayarak bu, bu sıra arkadaşlar, yani arka tarafı bu şekilde sırayla bütün trabzanları örüyoruz. Burgu yok. Burgu ön tarafında var. Sadece bir sırada burgu çalışıyoruz. Saç örgüsü çalışıyoruz. Bir sırayı da böyle düz bir şekilde örüyorum. Bu şekilde. Bu sırada bir şey yok. Arka tarafı sadece düz. dört zincir çekiyorum. üç defa tığımı dolayıp sırayla bütün trabzanlarımın tepesine örüyorum. Bu şekilde. Bu sırayı da en başa kadar götürelim. Arkadaşlar model normalde altı tane trabzanla çalışılıyor bütün yerlerde. altı bakın. Sadece şöyle başlangıçta bir trabzan olduğu için başlangıçta ve bitişte yedi tane oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi üç defa doladım. Son tekli trabzanımı tepesine örüyorum. Bu şekilde bunu anlatmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi üç defa doladım. Yine aynı mantıkla ilk altıncısını ördüm. İpimi üç defa doladım. Beşincisini, pardon şöyle beşincisini ön tarafından beline dolayarak örüyorum. üç defa doladım. Dördüncüsünü ördüm. Bu şekilde yine aynı şekilde tekrardan tığımızı dolayalım. Şöyle biraz artık sona doğru geldim. Şöyle ilk bakın şu oluyor. Bu birincisi yan trabzan olarak çalıştım onu. üç tane doladım. Mantığı bu arkadaşlar. Sanırım artık anladınız. Fazla da uzatarak sizleri sıkmak istemiyorum. Şimdi ben bu sırayı aynı şekilde örerek başa kadar götüreceğim. Şöyle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir. üç defa tığıma doladım. En baştakine geçtim. Yani şöyle bütün desenlerin önce altıncısından başlanıyor. Ortaya doğru geliniyor. Sonra en baştan başlanıp ortaya doğru geliniyor. Ön tarafında bakın e, bu defa ön tarafında da sadece düz trabzan. Ben bu sırayı şimdi burgu sıramı çalışayım. Altıncıdan ortaya doğru, baştan ortaya doğru öreceğim. Zincir çekeceğim arasını en başa kadar götürüyorum.
Evet arkadaşlar, ben en başa kadar getirdim. Model çift taraftan da harika bir model. Ön tarafı böyle burgu şeklinde, böyle dalga dalga su dalgası gibi dört boyutlu bir model. Arka kısmı da farklı bir model. Dilerseniz bu şekilde de e, kullanabilirsiniz. Veyahut bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyor modelim. Şöyle arkadaşlar, ben bu e, bakın şu sırasındayım. Şimdi beyazını geçiş yapacağım. Onda da yine dümdüz örüyoruz. O zaman yine sonra yine dönüşünü saç örgüsü şeklinde çalışıyoruz. Burada da daha önce örgüden daha kalın bir ipten çalışmıştım. Şöyle çok güzel. Bakın burada da daha bir farklı durmuş. Lif ipinde daha bir farklı durdu. Evet, bugünlük Arzunun Hobileri bu tasarım bana ait. Sizden ricam ördüğünüz zaman lütfen Arzunun Hobileri diye sayfanızda etiketlerseniz çok memnun olurum. Çünkü bir tasarım yapmak da hiç kolay değil. Teşekkür ediyorum şimdiden. İlk defa geldiyseniz abone olup yorum, destek ve beğeni vermeyi lütfen ama lütfen unutmayınız. Muhteşem lifler, muhteşem yemekler YouTube kanallarıma desteklerinizi bekliyorum. Bu güzel videoların devamlılığı için. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.